Hayatının damla damla akışını izle.
Hadi bakalım. Ne yapalım? Ben şimdi Vi oynayacağım. Deneyeceğim Vi'yi. Lilia banla. Kostümümüz var mı? Var, tamam. O da da iyidir ya. Evet. Swain, Vi. Bu ne? Tahm Kench, Bel'Veth, Yonek. Oo, adam gitmiş. Galio almış kanka. Adamın tipe baksana ya. Bu, bu çocuklarla işimiz var ha. <laughs> Hadi bakalım, let's go. Tamam, hoşunuza gidiyorsa oynarız. Dur bakalım. Ee, ne güzel, bunu alalım. Ne alacağız şimdi? Bence Lethality alalım. Neden biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz chat'te? Oğlum bu neymiş lan böyle şey gibi? Volvo kasası gibi. Hadi hadi bunları yenebiliriz. Let's go. Bunları yenebiliriz hadi. Şu anda Vi oynuyoruz ve on altı kişi de benim izleyicilerim. Bütün O P karakterleri almışlar arkadaşlar. Galio, Alayı, bunların hepsi çok O P bu oyun modunda. Sağ olsunlar. Bekledim, gel. Evet, siz öyle oynuyorsanız. Herkes benim izleyicim şu an maçtaki YouTube'a giderse diye söylüyorum. Ananı! YouTube'a giderse diye söylüyorum. Kick'te canlı yayındayız. Helal lan sana çocuk. Seni helal olsun lan. Allah. Oy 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 oy, dojlara bak, dojlara bak. Ulan kırmayı unuttum. Dalgayı kırmayı unuttum. Öldür öldür. <laughs> Şu an kick nokta com slash Archelaus'ta canlı yayındayız bu arada. İzleyicilerle arena atıyoruz ve izleyicilerimin Elodog olduğunu öğrendim. Tıpkı yayıncıları gibi izleyicilerim de Elodog'muş arkadaşlar. Ne fulluyoruz? Ne fullleyeceğiz? Q mu fullleyeceğim? Herhalde Q fullleyeceğim. Ayakkabı ne alacağız lan? Merkür adımları ya. Tenası çok. Oğlum izin verin de birinci olalım, YouTube'a atayım lan ben size. İzin verin de birinci olalım, YouTube'a atalım lan size, ünlü olun lan. Bak yirmi bin izleniyor. Arena videoları yirmi bin izleniyor YouTube'da benim videolarım. Ünlü olun lan, izin verin lan. Vi'dan video olur bu arada ya. En iyi karakterlerden bir tanesi Vi çünkü. Oyna oyna. Ay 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 ay. Allah'ım yardım et, Allah'ım yardım et. Yavaş oyna, yavaş oyna Ani. Yavaş oyna, yavaş oyna. Gel gel. Bank. Bank. Dodge. Bank bank. <laughs> Bir tane daha. Hayır. Oo, güm güm.
<laughs> Kolay ya. Çok kolay. İzleyicilerimi, izleyicilerimi tokatlıyorum. Bu geç, bunlar çok kötü. Bunlar kötü. Bu arada bu uygulamayı merak ediyorsanız bu Blitz. Sponsor değildir. Blitz geç. Daha güzel bir şey yok mu? Çok kötü bunlar. Bu olabilir. Geç ama daha güzel bir şey. <laughs> Daha güzel bir şey değil. Ya daha kötü geliyor ya. Hams hamstringer. Et adı kritik. When you critical strike burn enemy addition. Bu ne kanka? Bunlar çok kötü ama ya. Çok kötü ya bunlar. A, ne bu? Attack speed mi var? Evet. Ne kasacağız şimdi biz? He Chatto? Avans mı? Ne diyorsun lan? Amına! Oğlum adam <laughs> Warwick'e bastı lan ultiyi. <laughs> Adam Warwick'e bastı kanka. Aa ulan yavaş. Öldürürsün lan Enni. Helal lan sana Enni. Helal lan sana. Adamım benim. Adamım benim be. Adamım benim be. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Bana kritik mritik lazım. Kritikli bir şeyler aldım çünkü. Ne alalım? Kritikli mritikli bir şeyler geldi ama ben gidip kritik kasmak istemiyorum. Tek yiyeceğiz çünkü muhtemelen. E burası bence ne oldu biliyor musunuz? Bence bir Guardian Angel aldık. Sonra kritik şansı aldık. Full şeylerden kritik şans çekeceğim. Guardian Angel aldık şimdi, çok güzel. Hamstringer. Yani kritik kasacağız işte. Stat olarak kritik alacağız. Bel'Veth Volibear. Harikasınız çocuklar. Bravo. Atla. Ananınki. Oğlum boşluğa attın. Vur vur vur. Helal. Aa. Dur bakayım. Tak tak tak.
Saldır Annie.
Çok iyi çok iyi. Bir dakika. Gel buraya. Aa. Çok iyi değil mi? Vay. Yani haritanın her yerinde geziyorsun. Bunu böyle tak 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 kırıyorsun. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Ne aldık? Uuu, uuu, çok iyi. Tank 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 tank. Tank tank. Alayı ne durumda? Alayı ulan nasıl kaybediyorsun alayı karakteriyle? Bizim Enni taşıyor ha. Şaka bir yana. Enni'ye laf attık ama Enni karakteri işe yarıyor. Ben görüş vereceğim. Enni ultiye basacak ama bak şimdi. Sen ben Q attığım anda R basıyorsun. C C chain tekliyoruz. <laughs> Oğlum bir dakika, herkes duyuyor lan benim söylediğimi. <laughs> Herkes duyuyor benim söylediğimi. Bir saniye basıldık.
Dang dang.
Helal helal, işte bu, işte bu. <laughs> Daha Guardian Angel'ım var. Ey yavrum bey, neyi alıyorsunuz ha? Bok gibi prizmatik eşya ama sıkıntı yok. Halledeceğiz, halledeceğiz. Vay çok güçlü. Sen girerken E veriyorum. Evet evet süper, harikasın. Bang bang bang. Bak bunu bunda niye başlıyorsunuz biliyor musunuz Vi oynarken? Vi'nin en iyi yaptığı şey çiçekleri toplamak. En iyi karakterlerden bir tanesi olması sebebi Vi'nin çiçekleri çok rahat bir şekilde toplayabilmesi. Bu bir. İkincisi C C chain'e sokması. Üçüncüsü bu eşyayla başlıyorsun. Çiçeklerden aldığımız yüzdelik can ve kalkanı arttırıyor. Yani etrafta dolaştın, oto E, oto ile aldın çiçekleri topladın ve ekstra can artı ekstra kalkan aldın. Bunun eşya sayesinde, bu eşya sayesinde. Bundan başkası vermiyor. Haberiniz olsun. Eşya alalım. Ne gider? Cetto? Ne gider ne gider? Ben kritik vuruşlu bir şey aldım değil mi? O yüzden atmanın mızrağı alacağız. Şimdi madem eşyamız kritik vuruşla çalışıyor, biz de kritik vuruşlu bir şeyler kasacağız buradan. Bir de bunu Thunder Sky da alabiliriz. O da kritik vuruyor çünkü. Başka kritik veren bir şey var mı? Tamam, Thunder Sky. Ee, Sterak. Tamam, bu şekilde ilerleriz. Oo, bu iki, bu ikili çok fena. Buna buna. Buna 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 buna. Burst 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 burst. Burst lan burst. Eyvah öldük ya. Öldük öldük. Allah kahretsin ya. Aa, ölmedim lan. What? Niye niye ölmüyorum? <laughs> Tamam genç. Bank. Eşya kaç vurdu benim? bin yüz. Tamam genç. Bank. Yine alıyor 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 alıyor. Alıyor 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 alıyor. Vur. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ölüyorum ama. Allah kahretsin Allah kahretsin Allah kahretsin. Kaç kaç. Enni kaç. Bank bank bank. Bank bank. Vur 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 vur. Dalgayı vur dalgayı vur. <laughs> Bırak kızı lan. Bırak kızı. Kızı bırak hayvan herif. Oğlum beni de kesecek. Lan beni de kesecek. Aaaa! Minot. Hayvan herif. Hayvan herif. Guardian Angel'ım var ki. Guardian Angel'ım var ki. Haha. Ha. Aa, biraz, biraz güçlü galiba bu arkadaş ya. Emin değilim ama biraz güçlü galiba. Emin değilim. Kritik şansı alalım. Emin değilim. Biraz biraz güçlü olabilir. Ya full kritik atıyorum ama eşya kaç vurdu? iki bin altı yüz. Tamam, bunu kullanacağız artık. Yapacak. Karabalta falan almam lazım. Öldüremeyeceğiz çünkü yani karabalta almazsak. Belli ki öldüremeyeceğiz. Let's go. Kazanabiliriz. Enni hadi oğlum. Enni hadi. Hadi oğlum hadi. Abi Escobar'ın so anti heal'ımız yok. Anti heal'ımız yok.
Anti heal'ımız yok ya. Öl lan. Sen de öl. Aa, full can oldu. Full can oldu. Böceği vur, böceği vur. Oh, helal lan sana Endi. Allah kahretmesin bu oyunu. Ay, helal lan sana. Sana helal olsun lan. Um, bu bayağı iyiymiş bak. Immobilizing zaten sürekli skill atıyoruz adamlara. Güzel can ilişkeceğiz. Zaten bizim uygulamamız gösteriyor iyi olduğunda. Aldığımız augment'in hangi augment'in hangi karakteri iyi olduğunu da gösteriyor. Dediğim gibi Blitz kullanıyorum. Ama sponsor değil yani. Aklınıza bulunsun. Bunu her seferinde söylemem lazım. Hangi uygulamayı kullandığımı soruyorlar. Artı olarak da sponsor olmadığını da söylemem lazım. Değil çünkü yani. O ne? <laughs> adam adam şey almış. Mancınık almış kanka adam. Tipe bak ama. Kafayı sıyırmış o. A! A! Oğlum işe yarıyor. Ya Şinezel. Evladım. Aa! Hayır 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 hayır. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım yardım et. Hadi lan. Oğlum öldüremiyoruz. Öl lan. Oğlum ikimiz ikimiz de öldürüyor. İkimiz de öldürüyor. Oho oh. <laughs> Kazandım. Kazandık, okey. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Öküz herif. Öküz herif. Bizim bu kaç vuruyor eşya? Tamam, işe yaramaya başlamış. Bizim hamstringer işe yaramaya başlamış, tamam. Hasar vuruyoruz. Şimdi buradan Sundered Sky'dan sonra Karabalta alacağım gibi gözüküyor. Karabalta kesin almamız lazım. Hasar vuramıyoruz çünkü bu zırhı olan elemanlara hasar vuramıyoruz. Bunlar da benim izleyicilerim işte. Yapacak bir şey yok ya. Vur vur. Ah. Ama sen çok güçlüsün ya. Dur Swain'i öleceğim. Ay yanıyorum. Ay. Enni. Oo, Enni helal olsun sana, sana helal olsun çocuk, sana helal olsun lan. Enni Allah cezanı vermesin lan senin. Sana helal olsun lan. Sana helal olsun chat. Bu adam ne lan bu? Ne lan bu çocuk bu? He? Böyle yumruğu böyle. Dur kritik alacağım şimdi buradan. Kritik. Can da olur, hadi can alalım. Çünkü candan kritik veriyor bize bu eşya. yüz otuz kritik veriyor. otuz dokuz k hasar vurmuş bir turda tek augmentle.
Bu ne? Oha! Bu ne? yetmiş k hasar mı? Bizim Kayle'a Kayle'a tek atmamız lazım. Oğlum bir söylediğim her şeyi duyuyorlar ama lanet olsun. İzleyicilerim duyuyor. Oğlum oldan yazdın, oldan yazdın. <laughs> Oldan yazdın enne. Hadi. Aa, işte bu lan, işte bu lan. Oturun lan yere. Oturun lan yere. Sit down lan. Hocam başlangıç eşyasını sattım. Kara balta aldım. Hazır mısın? Büyük savaş. Enayiler elendi mi? <laughs> Enayiler elenmiş. Bakayım benim eşya vuruyor mu hamstring? Güzel. Bang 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 bang. Bir dakika, komboyu nasıl yapabiliriz? Q ile gittim. Hmm, Q flash. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aha. Bay geçtik. Anla ki.
N E G M herhalde.
Enni Enni çok iyi ya. Yapıyor bu sporu. Ama Vi da bayağı iyi. Beğendim Vi'yi. Bir tane sola gireceğim Vi'la. Haberiniz olsun. Bunu kazanırsak bir tane solo deneyeceğim. İki tane videoyu birleştirip YouTube'a atacağım. Ama bir tane solo oynamam lazım ki seyirciler şey yapmasın. Bu ne lan, izleyici oyunlarına girmişsin işte falan filan. Vi karakterine güçlü diyorsun. Oo, bu Swain'i nasıl öldüreceğiz? Gerçi anti-heal'ımız var değil mi? Kaça kaçız şu anda? Skorum kaç benim? ona dört. Oğlum bayağı kill almışız. Swain'in canı inmiyor. Söylemezsen izleyici olduğumuzu bilmezler. Oğlum chat'e bekle Seluk falan yazmışsın lan. Oyun başından beri izleyicilerle attığımı söylüyorum ya. Aftershock Glacial güzel. Aftershock Glacial bayağı iyi. Yani Archie Shock artı Glacial Augment falan filan. Baksana şu komboya. Bakayım bir dakika. Bekleyin bir dakika. Şimdi antrenman yapıyorum. Antrenman yapıyorum. Yok. Yapamadım. Bunu nasıl öldüreceğiz? Aa, bilmiyorum ya. Nasıl öldüreceğiz bunu? Oha! Oha chat.
Oğlum.
Ne fark eder Eglens modu, ben izlerken bu P R videolarda seviyorum.
Hadi. Hadi. Bum. Dodge. Lanet olsun. Aa! Aa! İşte bu, işte bu, işte bu. Kazandık mı? Aa, birinci olamadık. Aa, ne alacağız? Aa, ikisi de A P bunların. Bir dakika, ikisi de A P. Ayakkabıyı satıp Malmo olmaz. Şey, bunu aldım, bunu aldım. Let's go. yüzde yüz kritik şansım var. altı bin yüz can, yüzde yüz kritik şansı. Vay, let's go. Şu an öldüremezler beni. Artık ölümsüz oldum. Hem eşyalarım çok iyi. Thunder Sky, Karabalta. Tak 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 tak. Tok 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 tok. Yalnız Vi eğlenceli bir karaktermiş. Oynayabiliriz. Solo queue için söylüyorum yani. Hoşuma gitti. Atak speed'im kaç? Sanırım W'dan atak speed alıyordu aynen. Aa, Schneider'la şey geldi. Az siktir. Eyvah, öleceğim ama Guardian Angel'ım var. Sen? Tamam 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 tamam. Ah, öldüm. Kaldırabilir misin? Ama o önce kaldıracak bize. Ne kadar güçlü ya. Aloy'u direkt yedi bin beş yüz hasar vurdu bana. Saniyesinde. Doğan'ın kuretini almam çok saçma oldu. Sterak almam lazımdı. Hayır. Hayır, lanet olsun. Aa! Bir dakika, eşyalarım yanlış. Eşyalarım yanlış. Olmaz olmaz, eşyalarım yanlış. Tamam, şeylerle oynayacağız şimdi. Şu an eşyalarım doğru. Eşyalarım doğru şu anda. Bunu sattığım zaman prizmatik eşya alabiliyor muyum? Alamıyorum. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Sat alsana. Aa, çok mantıklı. Niye söylemedin?
Buglar yenip sonra ikinci prizmatik ya.
Aa, bug'a girdi. Lol, bug'a girdi. Bug'a girdi statlarım. Abi bu canlar ne? Bu Swain, Swain'in cana baksanıza. Hi everybody. Keşke parayı harcamaydın. Bay geçti zaten prizmatik alırdın. Vallahi chatte birisi para harca dedi. Sabah Toygar e, beni yüksek ihtimal şey yapmaya çalıştı.
Bak dolandırıldım ya. Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu Aloy'u nasıl yeneceğiz? Evet, prizmatik alabilirmişiz gerçekten. Kimle V S atıyoruz? Tamam. Tamam, o zaman bunu satıp prizmatik aldım bir tane. Ee, Gargoyle. Gargoyle iyidir ya. Gargoyle iyidir. Luis aldık bir de. Tamam. Let's go. Let's go. Son V S. Bu yaratığı öldürmemiz lazım. Şunu. Ama Guardian Angel'ı var. Var mı Guardian Angel'ı? Yok. Prizmatik eşya aldım bir tane daha. Sen de prizmatik eşya al. Alamıyor musun prizmatik eşya? Hadi bakalım. Gargoyle basacağız artık. iki bin yedi yüz kalkan veriyor çünkü. Boru değil yani. Bu, bu, buna içinde kalmaman lazım. İçinde kalırsan ölürsün.
Senin Guardian Angel yok.
Evet, onu fark ettim. All Naga Keburos. Hadi lan. Hadi lan. Vur. Onu yersem ölecektim bu arada. O flash atmak zorundayım. Kestim bu arada. O flash atmasaydım dokungaçlardan ilişip öldürecekti ikimiz de. Ama bu sefer de Galio öldürdü. Aa, bizim çocuğu öldüre kaldırabileceğiz mi ya? Dur bakayım. Aga bir sal oynayalım ya agam. Gel bakayım buraya. Canımı ne kadar dolduruyorum lan. Bu ne kadar güçlü bir augment. Dur bırak kızı. Ver bakayım onları bana. Al bakayım yumrukları ağzına. Kızı bırak, kızı bırak. Kızı bırak, kızı bırak. Oğlum hocam. Kızı bırak, kızı bırak. Kızı bırak. Kızı bırak. Kızı bırak. Öl. Aa! Güleyim şöyle bir de. <laughs> Ulan var ya, o flash'ı Dokungaca flash'ı atmasam kaybedecek. Nalet olsun dostum. Dokungaca flash atmasam kaybedecektik. Ama Vi inanılmaz güçlü. Onu söyleyeyim. Yani elliden fazla vurduk. elliden fazla vurduk. Tabii ki Aloy en iyisi. Bak bu oyun modunun en iyilerini söylüyorum size şu an. Bu lobideki. Vi karakteri çok iyi. Aloy'u bir numara. İkincisi Lilia burada yok ama. Galio çok iyi. Swain güzel. Gerisinde emin değilim. Bu şekilde iyi yani.